İyi akşamlar arkadaşlar. Osteoartrit korkunç bir hastalık gibi görünebilir. Birçok kişi böyle düşünür ama her şey göründüğü gibi değil. Artrite geçmeden önce sizlere bir sorum var. Utanmıyor musunuz? Keyif alıyorsunuz ama illegal bir şekilde izliyorsunuz. Abonelik nerede? Abone olmadan izliyorsunuz. Hepinizi tanıyorum. Kimin abone olmadan izlediğini takip ediyorum. Kemerovo'dan izleyen Yuri Semenov. Neden abone olmuyorsun? Beğeniyorsun. Her bölümü izliyorsun. Hiçbirini kaçırmıyorsun. Aboneliğe gelince yok. Abone olmadan videonun yayınlandığını nasıl haber alıyorsun? Çeboksarı şehrinden Ivanov Alexey. Aynı şekilde abone değil. Kısacası her birinizi ayrı ayrı tanıyorum. Gözlerinizin içine bakıyorum. Biraz telaşlandınız. Dürüst olmak gerekirse sadece bir kere abone oluyoruz. Daha sonra temiz bir vicdanla yasal olarak izlemeye devam ediyoruz. İşte şimdi test zamanı. Test sonuçlarınızı yorumlara yazın. Ne elde ettiğinizi bize bildirin. Kesinlikle. Herkesin bilmesi için yazmanız önemli çünkü bunları saklamak doğru değil. İşte göreviniz bir dönüş yapmak. Hepsi bu kadar. Sadece durup dönmeniz gerekiyor. İşte. Eğer yapamıyorsanız başınızla birlikte dönebilirsiniz. Yapabiliyorsanız başınız önde olsun. Ve işte göreviniz bir tarafa sonra diğer tarafa dönmek. Aynanın önünde bunu yapabilirsiniz. Telefonu aldınız ve bir fotoğraf çektiniz. Birinin sizi yan taraftan fotoğraflaması da iyi. Nasıl göründüğünüzü kontrol edin. Diğer tarafa da nasıl döndüğünüze bakın. Bazen bir yan daha fazla, diğer yan daha az gibi görünür. Genel olarak bunun bel omurlarıyla ne ilgisi olduğunu birkaç dakika içinde öğreneceğiz. Kanalı değiştirmeyin. Bel omurları artriti. İşte. Bu kulaklık falan değil, bu bizim anatomi içeriğimize ideal olarak yaklaşan bel omurlarımızın bir görüntüsüdür. Bunların kaslarla kaplı olduğunu hayal edin. Normal bir eklem. Eklemler arasındaki boşluk yeterince geniş, her şey iyi. Ama böyle bir eklemle bile gelseniz, bir teşhis olmadan gitmeyeceksiniz. Size artrit 0.1 teşhis koyabilirler. Artrit 0.1'lik de olsa bir kusur bulurlar. Madem geldiniz, demek ki bir tedavi gerekiyor, teşhis gerekiyor. Artrit teşhisi yoksa 0.1 alın.
Birinci derece artrit, eklemler arası dar, her şey normal, her şey normal. Fazla bir ağrı olmadığında, fazla ya da yetersiz yüklendiğinde bile koşarsın, zıplarsın. Beslenme azaldığında hafifçe daralır. Tamamen geri döndürülebilir bir durumdur. Genellikle kas zayıflığına bağlıdır. Ancak burada zaten ikinci, üçüncü, dördüncü derece artrit var. Böyle başlar ve kıkırdağın kendisi düzensiz hale gelir. Eklem boşlukları da daralır. Bu çıtırtı normalinden farklı bir çıtırtı olacak. İşte burada bacağınızı indirdiğinde bir kez çıtlar, kaldırdığınızda bir daha yapmaz. İşte burada bir çıtırtı var, böyle kaldırıp böyle indirirken bu farklıdır. Ve tüm bunlar bizi hangi aşamaya getiriyor? Bu aşamaya gelenleri nadiren görürsünüz. Protez aşamasına gelmeden olmaz ama bazen bu tür durumlar olur. Bu bir ayak bileği eklemi ankilozu. İki küçük kemik bir kemik haline gelir. Sürekli travma ve sürekli kemik çıtırdaması nedeniyle eklem ankilozu oluşur. Bu, iki eklem yüzeyinin birleşip tek bir kemik oluşturduğu anlamına gelir. Önce aralarında boşluklar vardır, sonra tamamen birleşirler. İşte bu kadar ilginç bir gelişme mekanizması. İki kemik bir oldu, organizmada mucizeler yaşanıyor. Süreci tersine çevirmek mümkündür. Burada her şey tedavi etmek ya da etmemek, bununla bir şeyler yapmak ya da yapmamak üzerine bağlıdır. Eğer hiçbir şey yapmazsak tüm hareket bu yöndedir, bu yöne doğru ilerleriz. Eğer çabalar, antrenman yapar ve eklemleri restore edersek işte bu olur. Eğer artrit varsa ilk işimiz onu durdurmak olmalı, böylece regenerasyon sürecimiz başlar. Öncelikle yıkım sürecinin durdurulması için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Onu durdurursak vücutta yapım süreçleri yıkım süreçlerine hakim olmaya başlar. Oraya gerekeni eklediğimizde her şey daha hızlı şekilde yeniden oluşur. Peki, belinizdeki ağrıyı nasıl iyileştirebiliriz? Bugün bel ağrısı hakkında konuşacağız. Artritli bir kişi çok sık rahatsızlık duyar, işte burada, tam bu noktada. Ve herkes ağrıyan eklemin burası olduğunu söyler. İşte bu yer. İşte burası, bu bacak kemiğinin tepesi denir, işte burası. Ve kişi bu kemiğe dokunur ve bu eklemin ağrıdığını düşünür. Ve hareket ettiğinde burada ağrıyı hisseder. Bazıları yürürken ya da uzun süre otururken, bazıları ise uzun süre ayakta durduğunda hisseder.
Ve çok ilginç, bu ağrıyı eklem üzerinde herhangi bir etki olmadan giderebilirsiniz. Çünkü bu ağrıyı eklem vermiyor, eklemimiz burada, içeride bulunuyor. Ama bu ağrıyı kürek kemiğini kaldırmayan bu kas veriyor. Alışkanlıkla burada söyledim, muhtemelen fark ettiniz. Uyluk geniş fasyasını geren kas. Ancak başlangıç aynıdır çünkü bu kası kaldıran kas. Kısacası dikkatinizi dağıtmayın. Genel olarak uyluk geniş fasyasını geren kas. Fasya nedir diye kanal izleyicileri sürekli soracak, tabii ki bilenler kendi arkadaşlarına memnuniyetle açıklar ama siz duymazsınız. İzleyenlere hatırlatalım. Peki fasya bu. Hiç et kestiniz mi? İşte orada böyle zarlar olur. Bu bir nevi kasın kabuğu gibi. İşte her kas kendi fasyal kılıfında bulunur. Ve bunun üzerinde tüm bunları kaplayan başka bir tabaka daha var. İşte bu iki tabaka böyle birbirlerine göre kaymalıdır. Çünkü aralarında bir tür sıvı bulunuyor. İşte onlar ileri, geri, sola, sağa kayıyor. İstediği yere serbestçe kayar. Bu hiç sorun oluşturmaz orada. Ama örneğin bir travma olduğunda endişe oluşur. Herhangi bir süreçte, örneğin bir ödem veya bir hematom oluştuğunda ya da bir şey gerildiğinde bir tür spazm oluşur. Bu tür fasyaların hareketliliğinin bozulduğu bir süreç başlar. Ve aralarında artık bu tür bir doku sıvısı olmaz, daha yoğun bir oluşum ve aşınma olur. Birbirleriyle uyumlu hareket etmezler. Genel olarak fasya hareket etmeli. Her şeyin hareket etmesi ve sallanması gereklidir. Yani kalça eklem ağrısını taklit eden ve genellikle kalça fasyasını geren kas. Bunu hisseden hemen MR çektirmeye koşar. 0, 1, 2, 3, 4 derece bel artrozu, herhangi bir artroz gelişir, operasyon yapılır, eklem değiştirilir ama ağrı yine de kalır. Nasıl yani diye düşünür ama sorun geniş fasyayı geren kaslardadır. Ne yapmalı? İlk olarak ondan gelen gerilimi kaldırmamız gerekiyor. İşte bu yeri işlememiz gerekiyor. Bunun için özel olarak geliştirilmiş bir masaj aletini kullanacağız. Bu Yadranski Bilim Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirildi. Özellikle geniş fasya kas gerilmesi için seçilmiştir. Pratikte mükemmel bir toptur. Herhangi bir renkte olabilir. Bir tenis topu kullanabilirsiniz. Bir top ile masaj yapabilirsiniz. Belki evcil hayvan mağazalarında köpeklere yönelik olanlar işinize yarar. Ama onlar daha ağırdır. Ama masaj topu özelliği taşır. Buradaki göreviniz hastalıklı noktaları bulmaktır. Bunun için bu topu kullanın.
Ve duvarı kullanın. Burası duvar, benim elim değil. Ve işte bu şekilde kas ve duvar arasına koyun. Ağırlığı biraz taşıyın ve bastırın. Ve burada biraz sola biraz sağa getirebilir ya da sadece bir yerde tutabilirsiniz. Tam bu çıkıntının üzerindeki hastalıklı noktayı bulun ve tüm bu yumuşak kısmı işleyin. Biraz ileride, cebimin hemen yanında. Belki orada bir cebiniz olabilir. Ya da belki olmayabilir. İşte böyle bir kıyas noktası bulun. Ve cebinizi referans noktası olarak kullanın. Yaklaşık olarak. Her şey yaklaşıktır. Tıpta kesinlik olmaz. Bazen ileri bazen geri hareketlerle bakıyoruz. Topun boyutu değişebilir. Hangisini tercih ederseniz. Farklı olanları deneyin ama eğer küçükse uymayabilir. Genel olarak hasta noktayı bulduk ve destekledik. Şimdi bu parça genellikle kemiğin üzerinde ağrı yapar. Burada onu ellerinizle işlemeye başlıyorsunuz. En iyisi ellerinizle yapmaya başlayın. Gereksiz yere orada bir şeye zarar vermemek için. Diğer cepte kullanışlı. İşte alt kısmını görüyorsunuz. Ve işte burada çalışıyorsunuz. Ayağı basamakta tutmak daha iyidir. Özellikle kaslara masaj yapmak ve geniş fasya gerilimini hafifletmek için tasarlanmış basamaklar. Şumerlinski Kas ve Geniş Fasya Enstitüsü geliştirdi. Son teknoloji. İşte bu noktayı işliyoruz. Ama kıyafetlerin üzerinden rahatça her şeyi detaylıca inceleyebilirsiniz. Evet, tahmin ettiğiniz gibi. Bu imgeleri kafamızda tutuyoruz, imajları hayal ediyoruz. Yani genel olarak bu kasın spazmını çözdük. Peki neden orada oluştu? Şimdi yorumlara mutlaka yazacaksınız. Meraklı izleyici yazacak, orada neden oluştuğunu soracak. Belki de öyle olmayacak. Eğer sadece masaj yaparsak yine de aynı şekilde oluşur. Haklısınız, işte size yanıtım. Doğru düşünüyorsunuz. Bu yüzden sadece masaj yetersiz. Hangi kası eğitmeye devam etmeliyiz? Yanında bulunan ama hacim ve güç açısından daha büyük olanı. Bu orta deltoid kasıdır. Onun eğitilmesi için özel olarak geliştirilmiş bir alet kullanıyoruz.
Kanaşevsko İnşaat Kombinatı'nın kanepesi. Yan yatıyoruz. Evet, sol tarafa. Sol eklemi kurtarıyoruz. Sağ tarafa yatıyoruz. Sol tarafı kurtarmak için bacağı düzleştirdik. İşte böyle cesurca düz, biraz sert şekilde. Ve kaldırdık, bıraktık. Kaldırdık, bıraktık. Kaldırdık, bıraktık. Burada ayağınızı kırmamaya çalışın. Çünkü eğer bükerseniz yükünüz büyük kalça kasına gider. Ve bu çok iyi değil. Yani bacağınızı düzleştiriyorsunuz. Bu şekilde uyluğunuz gerilir. Gerilimi doğrudan hissedersiniz. Ve bu pozisyonda geriliyorsunuz. Bırakın, gerin, bırakın.
Şimdi birileri soracak, ayaklar nasıl olacak?
Burada önemli değil. Nasıl isterseniz hiçbir şey yapmayın ya da böyle yapıp serbest bırakın. Ama tercihen ayak burnu ileriye bakmalı. Yere paralel şekilde kaldırıp bırakarak antrenman yapın. Çok yukarı kaldırmanıza gerek yok. Hemen belirli bir hissiyatı hissedersiniz. Kimi üçüncü tekrarda, kimi beşinci tekrarda. Yanma hissi, bu kasın özgül yanma hissi çok belirgindir. Yaptık, dinlendik. Kaç saniye istersiniz? 10, 20, 30. Burada her şey kendinizi ne kadar emin hissettiğinize bağlı. Güçlerin size geri döndüğünü hissettiniz ve tekrar bu hareketi yapıyoruz. Eğer çok çok zor olursa kaç kere yapacağınızı belirleyin. Eklemlerdeki ağrıyı tamamen azaltabilirsiniz. Bir kez yaptık, ayağı tekrar yerine koyduk. Yani her şey iyi olduğunda daha çok hareket yapabilirsiniz. Bir kez denedik yapmayı ama ondan fazla tekrar yapmayın. Daha fazla ek yaklaşımlar yapmak daha iyidir. Yaklaşımlar arasında dinlenin. Dinlenme süreniz değişebilir. Kaslarda güç varsa birinci ve ikinci arasında biraz daha az dinlenin. Sonra güçleriniz tükendiğinde setler arasındaki molaları artırın. Siz karar verin. Şimdi orta kalça kasını çalıştırdık. İşte şimdi egzersiz yaptım. Gerçekten iyi hissediyorum. Yine de biraz işe yaradı. Orta derecede. Kas gerilimini geniş fasyal bacak kasından aldılar. Ve şimdi hayatta nasıl kalça eklemi artriti kazandığımızı düşünüyoruz. Bu yalnızca yürüyüş değil, pelvis bir taraftan diğerine sallanmaya başladığında. İşte bu hareketler. Sadece durarak bu artriti kendimize yapabiliriz. Ve şimdi başlangıçta yaptığımız testi sizinle tekrar yapacağız. Burada bir dönüş yaptık. Ve sizin bakmanız gerekiyordu.
Nasıl olduğunuza bakmalıydınız. İşte siz bir dönüş yapıyorsunuz ve bakmanız gerekiyordu. İşte bu dönüşü yapın ve bakın, dönecek mi? Vücudunuzun neresi döndü? Bel mi yoksa omuz mu? Aynada bakın. Diğer tarafa dönüyorsunuz. Burada görüyorsunuz. Döndüğüm anda vücudum dönüyor. Her şey kötü olduğunda, pelvis ve omuz. Her şey iyi olduğunda, o zaman bir dönüş yaparım, pelvis yerinde kalır, omuzlar döner. Ve bu hareket bizde çok sık karşılaşılır. Bir şeyleri ellerimizle aldığımızda, yürürken ve dönerken ve eğer bir dönüş yapıyorsam ve burada hareketlilik eksikse, göğüs kafesi ile pelvis arasında bu hareketliliği bel omurgam telafi eder. Yani ben doğrudan eklem üzerinde dönüyorum. Bu çok kötü, kalça eklemi için çok tehlikeli bir hareket. Yani pelvis ve göğüs kafesi arasında hareket yoksa bu hareketleri kalça eklemiyle telafi etmeye başlarım. Vücut buna çok kötü tepki veriyor. İşte böyle tepki veriyor, işte böyle, gayretli bir şekilde. Çünkü onun için bu fizyolojik değil. Kaslar bu yükü çok kötü taşıyor. Bu durumu nasıl iyileştiririz? İlk olarak bu aktiviteyi çoğaltmalıyız. Her şeyin böyle serbest ve net bir şekilde hareket etmesi için. Bunun için bu kasları biraz gerdiriyoruz. Daha özgür bir dönüş yapabilmemiz için bunu yapalım. Özel olarak yapılmış bir şeyi kullanıyoruz. Şehirler bitti. Novocheboksarsk'taki sandalye fabrikasında özel olarak yapılmış. Bel ve göğüs bölgesine göre omurga hareketliliğini geliştirmek için egzersiz sandalyesi. Rahat sandalye sapına ellerimizle tutunuyoruz ve bir dönüş yapıyoruz ve kendimizi döndürüyoruz. Burada iki seçenek var. Geri dönüp bakın. Başınızın omuzlara göre konumunu koruyun. Dinlenme durumunda olduğu gibi. Anladınız mı? İkinci olarak öne dönün. En önemlisi dönüş yaparken böyle yapmayın. Oraya, geriye bakmayın. Sadece ileriye. Rus dilinde geri kelimesi yok. Sadece ileri. Dönüş yapıyoruz. Eğer yaşınız 3'ten büyükse, eğer esneme egzersizleriniz için statik olmayan bir yöntem kullanıyorsanız, yani gerilmiş ve tutulmuş bir durumda değilseniz, gerilmiş gevşemiş, gerilmiş gevşemiş bir durumdaysanız, gerilmiş gevşemiş, daha az olduğunda statik olarak geri dönüyorsunuz.
Her iki tarafa da yapıyoruz. Bir tarafın biraz daha fazla olduğunu fark edin. Biri daha kolay, diğeri daha zor olsun. Bu hareketi yaptık ve şimdi bu dönüşü yapmayı deneyelim. Göreviniz omzunuzu belinize bağlı şekilde döndürmek. Ve işte bu hareketi yapmayı deneyin. Bir tarafa sonra diğerine. Ve göreviniz dönüşü tam olarak pelvisten yapmayı öğrenmek. Kalça ekleminden değil pelvisten döndürün. Ve attığınız adımın değişmesi sizi şaşırtacak. Yani bir adım atarken nereden geldiği belirsiz bir hareketle karşılaşacaksınız. Daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir tür. Ancak deneyimlersiniz, şaşırır ve hoşlanırsınız. Ve umarım kanala abone olmayı bir daha unutmazsınız. Peki arkadaşlar, yorum yazın. Nasıldı? Ne kadar hoşunuza gitti? Her video bir öncekinden daha iyi. Yazın, bunlar iyi yorumlar. Kim beğenmediyse bunu kendine saklasın. Defterinize yazın ve bir yere koyun. Her şey çok iyi diyorsanız harika. Çizimleri de yazın. Daha fazla yorum yazabilirsiniz. Yasak değil. Ve videoyu beğenin. Hepsi bu kadar.